Bakalım video başlamış mı? Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine futbol oynuyoruz. Yeni futbol, yeni bir oyun, yeni bir eğlence olacak bu bizim bu YouTube kanalımızda çok güzel bir eğlence olacak. Umarım bu maçı kazanırız. Bizim o sarı bıyıklı ne yapmış acaba? Evet arkadaşlar, maça biz başlıyoruz. Haydi hocam başlayalım diyeceğiz bakalım. Videom devam ediyor mu? Tamam ediyor. İyi güzel. Şut dedim lan yanlışlıkla. Tamam da pas attık. Çekilin lan önümden.
Senin var mı?
Keltoş'un şutu. Lan adam kafanı çeksene.
Tamam hadi başla.
Allah. Koş. Olamaz, top çıktı ya.
Killlerimizi bol bol Kill almadan kill aldım diye deme.
Allah Allah, top nasıl çıktı? Allah, orta geldi şimdi. Lan hocam. Hocam penaltı vermedi değil mi? Aa top bizi. Ulan hadi sarı bıyıklı. Sarı bıyıklı lan. Hocam arkadan kaydım.
Trolleme Dynamite benim içimden geçti.
Kaleciden bir defans. Şimdi top Keltoş'a. Haydi Keltoş.
Öldüm.
Ulan arkada sarı bıyıklı geliyor. Sarı bıyıklı koşuyor. Ulan taşa gitti.
Oğlum şu Dynamite botları çok iyi oynuyor ya.
Ben yaşıyorum abi. Of.
Şimdi top aldı bizim o sarı bıyıklı.
Çıkmıyor.
Şimdi bu kim?
Hayır, çıkmıyor, kutu açacağım. Gerek yok, senin ekranını zaten görüyorum şu an.
Rama mı? Rama mısın sen? Kimsin ulan sen?
Yapacak bir şey yok. Ya Dynamite botları iyi oynuyor ya da ben çok.
Ben bu oyuncuların ismini
Tamam susar mısın ya? Sana ne?
saymaya çalışıyorum. Tirone.
Mega kutumu açıyorum.
Hocam lan bizim oyuncularımız çalıyor.
80 taş değerindeki mega kutumu direkt olarak açıyorum abi.
O ne biçim?
Yapacak bir şey yok.
Şimdi bir vuruş. Şimdi orta kaldı. Taça gitti.
5 yazdı Berat. Rosa, Crow, El Primo, Frank.
Şimdi bıyıksızın şutu. Şimdi o top sarı bıyıklı da. Sarı bıyıklının pası lan. Hocam penaltı. Hocam al lan şunu.
Haritayı da ben söylüyorum.
Şut be.
Tamam. Tamam. Hayır.
Allah Allah hocam penaltıyı vermedi. Ben de sana böyle kaydım.
Evet, Kaya Savaşı'nda Piper arkadaşlar.
Emre abi ses gidiyor.
Hazır veriyorum. Bu sefer yeneceğim ben Kaya Savaşı'nda Piper'la.
Evet arkadaşlar.
Nedense bilmiyorum.
Senden mi öğrenecek oynamayı?
Senden mi öğreneceğim?
Benden öğrenecek.
Sen benim biliyorsun.
Evet arkadaşlar, videoya devam. Şimdi bir dribbling. Hocam Allah aşkına. Allah Allah, sarı bıyıklı gaza getirmeyeceksin. O top sarı bıyıklı da. Sarı bıyıklı. Sarı bıyıklı. İsmi Johansen'miş. Sarı bıyıklı Johansen. Skor 2-0.
Sen almadın mı?
Sarı bıyıklı Johansen.
Aldım acaba?
Ben yüklemeden önce birazcık kendimi, yani ben oyun videoyu çekmeden önce birazcık kendimi geliştirdim. Allah şunu.
Alman lazım.
Şimdi haydi hocam.
Aldın mı? Ya tamam.
Ne o?
Tamam öldüm. 2-0 önler. Ya ikinci mega kutumu açacağım.
Allah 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 şunu. Allah Allah kafamla. Son anda adam kafasıyla kurtar. Şimdi Sergio gidiyor. Çekil lan önümden. Hocam bu kırmızıdır. Hocam vereceksin kırmızı.
Benim şey telefon var.
Hocam bu oyunda hiç kırmızı oyun kart verilmiyor mu? Şimdi haydi şut. Free şut çekildiğinde niye
Evet.
top bizi? Şut. Taç.
Berat ücretsiz kutudan şey çıktı. Mega kutu çıktı.
Haydi hocam at lan şu topu be.
Ben ilk defa
Hocam attık şu topu. Kurtulduk şu toptan dedik. Lan top nereye gitti? Şu an videomuzun kaçıncı dakikasındayız? 4. Bir maç 4,5 dakika mı ya? O zaman 3-4 maç yaparız. Az kalsın diyorduk. Hadi kardeşim uzaklaştır şu topu. Şimdi oraya koşun. Rama koştu. Rama ulan. Sarı bıyıklı şu an sen gel buraya. Sarı bıyıklı şu an sen koşuyor. Orada yapıyor. Sarı bıyıklı şu an sen. Oldu.
Sabahtan beri güzel değil mi?
Ne oldu hocam? Futboldan bildirim geldi. Git lan. Bir maç 5 dakika oldu. Ve bitti.
Geliyor.
Kazandı.
Geliyor, geliyor. Hemen peşine şey geliyor.
2. Evet arkadaşlar. Mini futbol birinci bölüm serisi bu. Şimdi bir maç daha yaptıktan sonra videoyu bitireceğiz herhalde.
Oğlum sabahtan beri sana benim yöntemi verdim. Sen yok ben sana sabahtan beri
Ne oldu, korktum mu?
ama açacağım. Ya
Yalancı ya. Her şeyi ben inandırım yalancı.
Bir saniye bir şey söyleyeceğim.
İyi hocam.
Ben açtım açtım sen ya. Mega kutu çıkardım. Şunu açtım, şunu açtım. Onu şunu açtım. Şunu açmış oldum. Ya şunu açtım.
Ne oldu? Evet arkadaşlar, mini futboldan attı.
Ya nasıl almayayım
Neyse biz de videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Bunu unutmayın. Abone olun. Like atın. Bildirimleri için yorumlara mini futbol oynuyor musunuz? Yazmayın. Yorumlara yazın. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum.
Tamam. Ve evet arkadaşlar, hoşçakalın, bay bay.